Selam millet, Kerem GG karşınızda. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 19.994 kupayım. 20.000'e şöyle gireyim içine. 20.000'e 6 kupa kaldı arkadaşlar. Sadece 6 kupa kaldı. Şimdi sizlerle birlikte 6 kupayı kasıp Mega'yı açacağım. Şimdi Penny ile mi girsek, kimle girsek bir bakalım. Bir sürü karakter var ama şu an Mr. P olsun. Biraz sesini kısayım. Tamam. Mr. P olsun. Colette olsun. Barley olsun. Gene olsun. Yani Gene halbuki yani kasılacak karakter, onunla bile kasamıyorum resmen. Ben en iyisi Penny ile kasacağım. Hem de 20 rütbe olsun zaten. Ondan. Başladım. Bu haritada zaten enerji şeyi de var. Onu alırsak zaten adamları yargı dağıtırız. Başladık. Sık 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 sık. Tamam, aldım. Uf. Savaşlar. Of, Mortis şimdi beni alır mı? Alır. İnşallah almaz. Ben ona dalmayacağım abi. Uzaktan uzaktan. Şöyle uzaktan uzaktan. Mortis çok iyi kaçıyor abi ya. Aha geliyor. Yok, gelmiyor. İyi ki de gelmedi. Dönüyor bir de gel birlikte oğlum diyor. Bana mı diyor? Primo'ya mı diyor artık. Sıkıştır kanka, sıkıştır ya. Sıkıştır. Of, Max geliyor. Hayır hayır hayır. Abi. Of. Abi az kala ölüyordum ha. Bir de 10 kere oynatacaklardı beni ha. Sonra oyna babam oyna, oyna babam oyna. Sonra kazanamıyordu ha. Ya düşünce bir daha çok zor yükseltiliyor. Ya Primo git Allah aşkına git. Ana enerji aldı, bittik. Oh abi ya. Böyle yapacağım, gelmez. Bir yerden dalması gerek. Ah. Ben gittim alan acı. Of of. Zaten Wi-Fi'de kasıyor. Şöyle biraz çıkalım bakalım kaç olduk. Biliyoruz gerçi de. Şimdi 4 kupa kaldı. 4 kupa hadi. Bayağıdır gelmiyor bana da karakter. Yani. Tabii bir ara çok sık geldi. Arada arada öyle böyle gelmedi. Hemen hemen her megadan 6 yazıyordu. Hiç 5 o, yani bir o açıldı. Hiç 5 görmedim resmen. Bayağı 6 yazdı yani. Öyleydi. Ama bu aralar 5 yazıyor yani. Hatta bugün bir tane açtım. Görevler geldi ya. Bir tane açtım. 6 yazdı da yıldız gücü geldi. Karlın.
Of abi indiriyor ha. Abi yapma ya. Yapma ya. Yapma. Vallahi billahi ya. Karakter değiştireceğim hacı. Jessie oynayacağım ya. Acaba karakter mi geliyor ya? İnşallah geliyordur. Çok eksiğim var. Çok eksik karakterim var zaten. 37 karakterim var. Bu kupaya göre normal mi? Bilemeyeceğim. Bazılarının adam 16.000, 17.000, 37 karakteri var yani. İşte her hesaptan hesaba değişiyor. Normal mi arkadaşlar? Siz yazarsanız yoruma sevinirim. Oh, 7 kişi kaldı, güzel. Jessie de çok iyi abi ya. Yani böyle şey, mesela bir kutuya bir adamı vurdum mu diğer adama da gidiyor. Attığı şey. Ondan iyi. Pusacağım. Ya niye bu kadar wifi kasıyor ya? Neyse çok da kasmıyor. Of. Aldım aldım aldım. Bir kere daha gelsene ya. Gel, aldım. 5 kişi kaldı, evet. Üçüncü olsak kurtarıyor herhalde değil mi? Üçüncü olsak 6 kupa gelir. Gelir. Tamam oluyor, evet. Üçüncü olalım, olacak. Kaç kaç. Buradan kaçmam gerek. Çünkü 800 yüklü bul var. Yes be. Geldi mega arkadaşlar. Mega geldi. Uf, vay be. Bu oyunu yaklaşık bir senedir oynuyorum. 2020'nin Ocak değil de Şubat ayında falan başlamıştım. Bir yıl falan oldu yani. Hatta bir yıl oldu aşkın süre. Uf bro bak. Al şunu abi. Au. Neyse olsun. Önemli değil. Evet. Çıkıyorum ve arkadaşlar. 20.000. Evet. Çok güzel. Açalım. Hatta bir iki oranlarımıza bakalım arkadaşlar istiyorsanız. Şöyle bir. Kaçmış. Efsane bir oranı az yani. 0 201. Sandy gelmişti, ondan mı acaba? Bir de çok arka arkaya karakter geldi. Açıyorum arkadaşlar. Bastım. Altın yazacak ya. Kanser kutu açılımı yapayım mı? Yok yok, gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Basıyorum. Dokun diyor. Tamam, dokunacağım. Kupa yoluna genellikle 5 yazıyor ama. 6 yazdı. Harbiden 6 yazdı. Acaba videoda karakter mi geliyor? Yavaş yavaş basacağım.
İkisine bağlanan elemanlara.
Yavaş yavaş basacağım arkadaşlar. Byron 10. Bu 20. Jesse 30. Oynadım Jesse'yle hatta. Ondan mı öyle bilmiyorum. Mr. P 38. Bugün de arkadaşlar bana 6 yazmıştı. Bugün de 6 yazdı. Bakalım gelecek mi? Ve Edgar 51. Videoda kim geliyor? Max geldi. Max geldi. Oha. 20 binden geldi. İnanamıyorum. Oha. Oha, Max en sevdiğim karakter ya. Bekliyordum ya. Of. Oh. Şu an şaşkın. Çok şaşkınım. Oh. İnanılmaz bir şey. Bu ne? Oh. Arkadaşlar Max geldi. Of, ben karakter geleceği aklıma bile gelmedi. Aklımın ucundan bile geçmedi karakter geleceği arkadaşlar. Ya zaten 5 yazar dedim, 6 yazdı. Bir de üstüne karakter geldi. Ve 38 karakterim oldu. Bakalım Max. Bugün de Max hakkında konuşuyordum. İyi ki de geldi. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.